güzel günler göreceğiz çocuklar. Milletin iradesini bir avuç insana teslim etmeyen Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Özgür Özel çiftçilerimizle birlikte alana giriş yapmıştır. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanımız. Hani şimdi bize cumaları, pazarları, çiçekli bahçeler vardır. Yalnız cumaları, yalnız pazarları. Hani şimdi biz bir peri masalı dinler gibi seyrederiz ışıklı caddelerde mağazaları. Hani bunlar 77 katlı yekpare camdan mağazalardı. Hani şimdi biz haykırırız cevap açılır kara kaplı bir kitap.